Yatağı küçük bir yatak odasının ortasına yerleştirmeyi bırakın. Yatağı merkeze yerleştirmek genellikle başka eşyalar için çok az yer bırakır. Köşelere itilen gardıroplar dolap kapaklarını engelleyebilir ve bir masa veya hareket için yer kalmaz. Bunun yerine bu çözümleri deneyin. Yatağı duvara yaslayın ve konfor için yumuşak yastıklı bir yatak başlığı ekleyin. Atıştırmalıkları ve eğlence eşyalarını saklamak için yatağın yanına küçük bir basamak ve alçak bir dolap yerleştirin. Yukarıda çift taraflı bir dolap inşa edin. Bir taraf okuma kitaplarını tutabilirken diğer taraf telefonu ulaşılabilecek bir yerde tutmak için mükemmeldir. Tavana kadar bir gardırop kurun. Köşeyi büyük bagajlar için ayırın ve yeterli depolama alanı sağlayın. Geniş çalışma alanları için pencere kenarına büyük bir masa yerleştirin. Bu kurulum ekstra katılan bir ebeveyni de ağırlayabilir. Kitapları ve belgeleri düzgün bir şekilde düzenlemek için bir köşe kitaplığı ekleyin. Yaratıcı etkinlikler için yanına küçük bir yazı tahtası yerleştirin. Her gün evinizi güzelleştirecek tasarım bilgileri için bizi takip edebilirsiniz.